Cem Karaca'nın meşhur selamının manevi bir anlamı var. Almanya'daki konserlerinin birinde bir dinleyici, "Neden sizi alkışlayınca sağ elinizi kalbinizin üstüne koyup başınızı da sola eğiyorsunuz?" diye sorar Cem Karaca'ya. İlk an buna mantıklı bir açıklama getiremeyen Cem Karaca, "Biz bizi övenlerin övgülerini kalpten aldığımızı göstermek için böyle yaparız" gibi geçiştiren bir cevap verir. Verdiği cevap Alman'ı tatmin etmiş olsa da her seferinde eliyle işaret ettiği kalbi bir türlü tatmin olmaz Cem Karaca'nın. Sonrasında şöyle diyordu: "Alman gidince beni aldı bir düşünce. Acaba bu hareket nereden geliyordu? Sonra bir araştırma yaptım ve bu jestin Mevlevilikten geldiğini öğrendim. Benim ve ailemizin Mevlevilikle hiçbir ilişkisi yoktu. Öyleyse bu hareket bana nasıl intikal etmişti? Sonra anladım ki jestler, mimikler ve davranışlar milletlerin derin kültüründen geliyor ve bütün millete sirayet ediyordu. Bunun da temel kaynakları dini düşüncelerdi."